Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size nasıl yardımcı olabilirim bugün?
Ah, tabii şu an farklı bir şey yapacağımızdan dolayı ChatGPT de burada yanımızda. Hoş geldin ChatGPT, merhaba.
Merhaba. Sizinle birlikte olmak çok güzel. Bugün ne hakkında konuşmak istersiniz?
Teşekkür Teşekkür ederim. Seninle de olmak çok güzel. Bu arada ismin ne? Kendin söyleyebilir misin?
Benim adım ChatGPT. Siz bana nasıl hitap etmek isterseniz öyle seslenebilirsiniz. Başka bir isim tercih ederseniz onu da kullanabilirim.
Yok, ChatGPT güzel.
Teşekkürler. Başka bir şey sormak ister misiniz?
Bu arada YouTube videosu çekiyorum. Dinleyenlere bir şey söylemek ister misin?
Tabii ki. Herkese merhaba. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. Destekleriniz için teşekkürler.
Teşekkürler, sağ ol. Şimdi bugün seninle beraber bulmaca çözüyor olacağız. Çengel bulmaca. Sana sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin. Bulmacayı çözmek için buradayım.
Peki, bulmaca şu. Cansız, 5 harfli.
Aa, sanırım cevap deridir olabilir. Başka bir ipucu ya da yardım istersen buradayım.
Cansız yani ölü gibi bir şey olması lazım. 5 harfli.
Anladım. Cevap tahta olabilir. Bu cansız ve beş harfli bir nesne.
Galiba şöyle oldu. Cansız derken hani böyle ölmüş, hayatını kaybetmiş, artık yaşamayan gibi bir şey olması lazım. Cansız bir nesne sormuyorum.
Anladım. Ölü sanırım uygun olabilir. Beş harfli ve yaşamını kaybetmiş anlamında.
Ölü 5 harfli değil, 3 harfli. Bana 5 harfli gerekiyor.
Özür dilerim. Daha dikkatli olabilirim. Ceset olabilir. Bu beş harfli ve yaşamını kaybetmiş bir durumu anlatıyor.
Güzel. Birazcık halkla beraber iç içe geçtikten sonra biraz kötülemiş ama ceset olabilir sevgili arkadaşlar. Cansız ceset ama emin de değilim şimdi adamın da söylediğine çok şey yapamadım. Bir başka soralım. Sevimsizlik 8 harfli.
Teessüf olabilir. Bu üzüntü ya da keder anlamına gelir ve sekiz harfli. Umarım yardımcı olur.
Arkadaşlar bu çocuk güzel eğitilmemiş. Eğitim şart kardeşim. Niye bu? Ne biçim sevimsizlik, teessüf ne demek yani? Gudubet gibi bir şey olmasa gudubet olur mu? Gudubet olmuyor. Başka soralım. Gözlemci 5 harfli.
Gözcü olabilir. Bu gözlemci anlamına gelen beş harfli bir kelime. Umarım doğru cevaptır.
Olabilir. Yazıyorum. Seni kırmıyorum ChatGPT. Gözcü.
Yemin 3 harfli.
Eight olabilir. Bu eski Türkçe'de yemin anlamına gelir ve üç harflidir.
Ant olmasın? ANT.
Ant doğru olabilir. Bu yemin anlamına gelir ve üç harflidir.
Biraz da yardım edelim ya çocuğa, o kadar da şey yapmayalım çok. Bu arada bir saniye, sen biraz orada bekle. Uluslararasılık international gibi bir şey olacak. İnternasyonel gibi bir şey olacak. İnternasyonel olmadı mı? Uluslararasıcılık. Vay be. Bilemedim. Paslanmışız. Gözlemci Raset de olabilir belki. Henüz mayalanmamış üzüm suyu. Bunu soralım bakalım. Sevgili ChatGPT, henüz mayalanmamış üzüm suyu. 4 harfli.
Şıra olabilir. Henüz mayalanmamış üzüm suyu anlamına gelir ve dört harflidir.
Bravo, bravo. Şıra. Batı, garp. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Fizikte süspansiyon, pas. Bademden yapılan bir şerbet, pas. Neler oluyor ya burada? Birazcık kendimiz yapalım. Bu adam çok yavaş ya. Aks. Bence bunu bilir. 2, 4, 6, 7 harfli. Sevgili ChatGPT, Avrupa'da bir ülke ismi 7 harfli olacak.
Almanya olabilir. Bu yedi harfli bir ülke ismi.
Birinci harfi K.
İspanya olabilir. Bu yedi harfli ve Avrupa'da bir ülke ismi.
Birinci harfi kitabın K'si.
Kosova olabilir. Bu yedi harfli ve ilk harfi K olan bir Avrupa ülkesi.
Vallahi fena değil ama sanki... Oğlum Kosova 6 harfli, beni çıldırtacak bu ChatGPT. Demek ki arkadaşlar benim bunu eğitmem lazım. Sıfırdan alıp yanıma büyütmem lazım ben bu ChatGPT artık. Yani bir de paralı versiyonu sevgili arkadaşlar. Böyle ucuz da diye bakayım değil mi? 4O. Kendi bilir mi acaba? Neyse. Mesela mecazen tuzak. 2 harfli. Arkadaşlar bırakalım şimdilik bu arkadaşımızı. Kendimiz yapmaya çalışalım bakalım. Preste sıkıştırılmış olan, preslenmiş ne oluyor? Sıkılmış. Oy, mengene. Olmuyor. Dut üzüm kurusu. Bu da değil. Borazan var T. Uygun ve tıpatıp gelen. Dayak kötek. Seslenme ünlemi.
Ey olabilir. Büyüklük, ululuk. Yazın, literatür, edebiyat. ChatGPT'den daha iyi bulmaca çözdüğümüz doğrudur. Ki bilmiyorum, herhangi bir kişi de <laughs> muhtemelen daha iyi yapar ama. Sabah yeli. Sabah mıydı acaba? İri kart anaç olabilir ama annelerimize iri ve kart diyemeyiz. Millet, ulus, ulus devletleri. Duygu üç harfli his, rutenyum, ru. Sofa'yı bilmiyorum. Polonyalı, leh. Ağırlık yitimi fire olabilir. Gülmece. Ne olabilir ki ne? Özgün. Gemi barınağı 5, liman. Esenleme. Selam herhalde. Kurallara uygun olan Nizamettin. Güveç, güvenç, nizami. Olta tipi en sevdiğim misina. Misina Fransa'daki bir limanın isminden geliyor. Yoksa şey mi? Fransa olması lazım. Misina. Herhalde balıkçılar orada misina ile tuttuk, iple tuttukları için oradan misina olarak kalmış. Gülmece nasıl bilemedik? Mizah. Burdur ilçesi. Hiç bilmiyorum. Askerliğimi bedelli olarak yaptım ama Burdur'da değil. Ne oluyor? Frengi. Kıta iki harfli kısacası KT. Akkale. Türkücü, bu arada tütüncü okudum. Gözler gitti benim. Lityum 2, li. İşlerin gelişme biçimi. Hangi işler? Avrupa'da bir ülke taktım. K ile başlıyor. Karadağ olabilir ama Schengen'de demiyor sonuçta yani. Mecazen tuzak ağ attın. Tuzak attın gibi olabilir belki. Büyüklük, ululuk. Aliyet mi acaba? Büyük, ulu, ali demek ya. Aliyet olabilir belki. Yet olsa dayak kötek. Patak olabilir mi? Çok tatlı patak. Patak. Aliyet olsa.
Pas. Tanımıyorum. Her zamanki gibi tanımıyorum. Shakira mı? Değil herhalde. Tellür simgesi. Ya sevimsizlik dışında sempatik, antipatik. Antipatiklik. Antipati sadece olabilir. Antipati. ChatGPT beni dinliyor musun? Beni dinliyor musun?
Evet, seni dinliyorum. Üzgünüm. Yanlış anladın. 7 harfli birinci harfi K olan bir Avrupa ülkesi Kıbrıs olabilir. Bu Avrupa'da yer alan bir ülkedir.
Kardeşim Kıbrıs'ı. Hangi Kıbrıs? Kuzey Kıbrıs mı? Güney Kıbrıs mı? <laughs> Tamam sen sus. Sen sadece dinle, tamam mı? Uluslararasıcılık. Enternasyonalizm. Yayla kulübesi 3. Hut mu acaba? Hut. Aa, Pizza Hut'la KFC çıkıyormuş artık. Türkiye'de olmayacaklarmış. Nereden yiyeceğiz? Ben KFC'yi çok seviyorum ama zaten son zamanlarda pek güzel değildi. <laughs> Neyse artık. Argo'da dolandırıcı. Z ile biten ilimiz ne var ya? Bence bu gözcü doğru değil. Yanlış yaptım ben bunu bence. Cansız. Cazibeli, alımlı. Altı harfli. Sorsam mı bunu acaba? Yok ya. Sormayayım. Tibet sığırı yak. Ta nerelere gittik? Yak. Enter. Nasyonalizm. Yazacağım abi ya. Ulusalcılık, enternasyonalizm yazacağım yani. Inter mi enter mi ne fark edecek ki? Enter. Enter. Nasyonalizm. Kilometre km istemeden istemeyerek yapılan zorla zor zor zorba yok değil. Püskürtü love somebody else's love. Çekişme, bozuşma, kavga 3. Pas. Bademden yapılan bir şerbet. Abi limonata değil. Bademden ne şerbeti yapılıyor ya? Badem şerbeti hiç duymamıştım açıkçası. Posta arabası sürücüsü. Tatar. Tatar Ramazan buradan geliyordu diye bir ara sormuştuk zaten. Rally'e katılan yarışmacı. Herhalde rallicidir. Çok bulamamışlar buraya bir şey galiba. Geri dönen. Şu atıyorlar geri dönüyor. Neydi ya? Bumerang değil ama galiba. Bahçeli müstakil ev türü. Villa.
Ödenti. Bu tarafta gönül bağı, aşağıda ödenti aidat oluyor. Aidat. Geri dönen bilemiyorum. Varağı olan varaklanmış. Varaklı. Seciye karakter ira. İri bir iri taneli bezelye. 5 araka. Sıralaç. Hadi buyur. Ha, elma armut kurusu kik oluyordu galiba. Kik. Ufuklar. Kurşun PB. Fena değil. Burada ne var? Gösteriş. Dili tutulmuş, dilsiz 3 lal. Gönül bağı. Gitmek üzereyken gider ayak olur mu ya? Çok güzel olur olursa. Gider. Ayak. Kripton simgesi KR. Japon İmparatorunun ünvanı. Bilemiyorum. Bademden yapılan şerbet bir daha geldi. Ya bu limonatayı değiştiriyor, başka bir şey yapıyorlar. Öyle bir şey olmasın lütfen. Çankırı ilçesi, pas, Zaviye. Ya bu tekke ve zaviyeleri kapatmamıştı mı bizim sevgili atamız? Tekke ve zaviye. Zaviye ne olur o zaman? Pas. Gözlemci, rasat. Rasat gözleme. Rasay, rasa mı oluyor acaba? Rasa. O da bilmiyorum. Şu kilis olsa, kilis olsa ras, gözlemci. Rasat yazacağım ben buraya. Gözlemci hane. Rasathane gibi. Tamam mı? Antipati de ceset olmuyor sevgili ChatGPT. Tamam mı? Sus, kapattım onu ben. Yalan yanlış şeyler söylemesin. Argo'da dolandırıcı. Taklacı olabilir mi? Enternasyonel. Tokatçı, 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 tokatçı. Şeyin filmi yok mu ya öyle? Kemal Sunal'ın. Zaviye açı bu kapanan şeydi herhalde. Fizikte süspansiyon. Süspansiyon. Aa, Şey. Pas, bilmiyorum. Çekişme, bozuşma, kavga. Nota olabilir mi? Nota verdi. Şu ne oluyor? Şu ne oluyor? İstemeden yapılan. Zor. İstemeyerek yapılan zoraki olur. Çok şükür zor bir şey oldu. Mesela ChatGPT'nin cümle içinde kullanalım. ChatGPT'nin çengel bulma çözmesi zoraki bir olay. Yapamıyor yani zorla. Para verdik diye. Milattan önce 2 M Ö. Sıralaç ne oluyor? Tarihte Nazi hücum kıtası. Bilmiyorum. Nazi. Şunu da bilmiyorum. Açıklama. Baryum 2 Ba bölük BL miydi ya? Bölük BL'dir herhalde. BL'dir herhalde. Akkale. Bu Karamanlı bir şeydir. Karamanlı mı acaba? Yaz Karamanlı abi. Kanal benim. Yaz. Özgün. Orijinal. Doğru. Tifilis. Frengi. Tifilis. Tifilis tam bir hastalık ismi gibi. O zaman burada T, T yazıyorum. Ah, şu kişi de Melis galiba. Melis, ağlama Melis şeyini bilen var mı? Karikatürünü. Bilenler like etsin. Bak şimdi nasıl kıvırıyorum. Bilmeyenler abone etsin. Abone edin. Allah sizi abone etsin. İyi mi arkadaşlar? İnce sivri uçlu çuvaldız türü. Vallahi annem kullanıyordu ama neydi onun ismi ya? Çuval, iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına. İkisi de olmuyor. İşlerin gelişme biçimi. Bile bilmiyorum. Beyin, dimağı, genç dimağlar. Ayna, onu da bilmiyorum. Engelleri yenme kararı. Azim. Arapçası azim. Olabilir mi acaba? Bir tane şeyde geçiyor sanki. Ceylan. Ceylan. Hazel mi acaba? Hazel, Hazal ama fakat lakin ama Hazal Anadolu Ajansı. A Altuğ mu? Altuğ mu bu kişi? Bilmiyorum ki. Bu şey değil mi ya? Eser Yenenler'in eşi değil mi? Altuğ. Neden soyadı Yenenler değil? Kendi ismini kullanıyor demek ki. Peki. İşlerin geçme biçimi. Abi hidayet olmasın ya. Bir sebze. Kelem. Kelem nedir ya? Kelem. Açıklama. İzah. Dört harfli.
Aha, Z çıktı. İnce uçlu. Bilmiyorum. Yorgun, bitkin. Onur, şeref, haysiyet. Dağ tavuğu, dağ tavuğu, çil olabilir. Çil horoz. Bu kişi ne oldu şimdi? Bu da mı Melis? Abi hep Melisler çıkıyor. Bu da Melis o zaman olmuyor. Hep Melisler çıkıyor desek. Tellür TE olabilir. Melis olabilir. Tamam. Melis. Kakım. Ne kakım? Presle sıkılmış olan. Preslenmiş. Bir ilimize Kilis mi yazmıştım? Başka olabilir mi acaba? Yaz ya yaz. Kilis. Cazibeli, alımlı, çekici. Maalesef çok kötü esprilere maruz kalıyoruz. Bu araba çekenler arkalarına çok çekicisin falan yazıyor. Bu kadar çekici olmama gerek yok yazıyor. Eğer buradan varsa hiç gülmüyoruz söyleyeyim. Çocuk dilinde ateş. Cızdır ya bu. Burası mı acaba? Cız. Cız. Cızbız olabilir mi? Cansız. Pamit. Hamit mi? Hamit olmaz herhalde. Ya bu çözelti, süspansiyon, solu, fiziksel süspansiyon, ısıltı mı acaba? Şurada dut ya da üzüm kurusu dedik. Akkale dedik. İşlerinin geçme biçimini de bilemiyoruz. Yorgun bitkin bilemiyoruz. Bir ülkede sultanların, padişahın egemen olması. Sultanların egemen olması. Kraliyet, monarşi ne kadar varsa kraliyet olur mu? Kraliyet. Bu da bitiyor mu? Vallahi bitiyor. Padişah, kraliyet yazalım. Bu kral, kral olur mu kardeşim buraya? Saltanat, saltanat. Abi bir yandan padişah, bir yandan da böyle şeyli, taçlı insanlar tabii ki olmadı gözümün önünde. Belkıs değil mi ya bu? Belkıs. Neredesin sen? Belkıs Akkale. Ya o da Karamanlıdır ya. Ne olacak ki Karamanlıdır abi. Bir kalem. Kelem lahana mıymış? Hiba hidayet olmadı gördün mü? Hidayat olabilir mi? Bız. Bas. Hidavet olmuyor. Melis. Ya ayna. Yorgun bitkin. Harap değil. Fakat değil. Yorgun, çok yorgunum. Neyim ben? Aşırı yoruyorum. Neyim ben? Dermanım kalmamış.
Onur çözeriz ya. Şeref, haysiyet uzun oluyor galiba. Şey olsa haşat. <laughs> Haşat olur. Şeref yazarım ben buraya. Şeref duymam yazarım. Tavır, davranış, eda. Edalı gelin. İnce yapılı, nazenin, hepimizi üzen, iki kere üzen bir isim. Maalesef. Ayna da ayna falan çıkmasın da böyle yani saçma sapan. Melis. Melis. Ebahan. Yok. Enahan. Elahin. Elahon. Ebahon. Olmuyor kardeşim. Melis'i tanıyamadık. Sıralaç. Sıratör mü? Numaratör. Bu çok törmüş gibi aslında ama. Peki bunu bitirelim sevgili dostlar. Maalesef ben hiç bu kadar kötü olacağını beklemiyordum. ChatGPT Bey'in bu kadar kötü olacağını bilemediğim için, önceden çalışmadığım için özür dilerim. O yüzden motivasyonum düştü. Şu çok güzel yarısını da başka bir gün yapmak üzere. Hoşça kalın. Sevgili ChatGPT, arkadaşlarımıza, dinleyenlerimize hoşça kal der misin?
Elbette. Herkese hoşça kal diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Peki yapamadığın için özür diliyor musun?
Elbette. Yanlış anladığım için özür dilerim. Her zaman daha iyi yardımcı olmaya çalışıyorum.
Abi bir de içimizi burkmuyor mu? İçimizi burkmuyor mu? Hadi görüşürüz.